İstanbul'da yaşayan bir lise öğrencisinin bağışlarla topladığı üç bin beş yüz kitap, Tokat'ın Niksar ilçesindeki okul kütüphanesine kazandırıldı. İstanbul'da yaşayan on yedi yaşındaki Hayal Karakuş memleketi Tokat'ın Niksar ilçesinde bulunan Gazi Ahmet Okulu kütüphanesine geçtiğimiz yıl kitap desteği sağladı. İkinci bir kütüphaneye kitap desteği vermek için harekete geçen lise öğrencisi, kısa sürede üç bin beş yüz adet daha kitap toplamayı başardı.
Geçen seneki projemde ben insanların
Kitapları Doktor İsmet Sakarya İlkokulu Kütüphanesi'ne bağışlayan Hayal Karakuş, çocukluktan bu yana kitap okumayı çok sevdiğini ve her fırsatta kitap topladığını belirterek, "İsmim gibi çocukların kitap okumaları yönünde hayalim vardı," dedi.
projemde ben insanların eski kitaplarını e, okula götürmüştüm. İkinci eldi. Bu sene tamamen bütün kitaplar yeni. E, ondan bağışlarla bu kitapları aldık. E, yardımsever birimler ve insanlar bize bağış yaptı ve biz de distribütör tarafından indirimli bir şekilde e, kitapları aldık. Ailemin de çok büyük yardımı oldu. E, onlar da bağış, e, bağış verdi ve beni çok desteklediler. Benim hayatımda çok çok büyük bir şeydi kitap okumak. E, ve şimdiki hayalim benim bir çözüm ortağıyla e, birleşmek istiyorum ve ben bu projeleri e, Türkiye çapında biraz dernekleştirmek istiyorum. Yani sadece Niksar'da değil de bütün Türkiye'de kütüphane yapmak istiyorum.
Hayal çok gurur duyuyoruz çünkü çok çalıştı ve bu olayın sırf bir kütüphane doldurma değil, onun ötesinde bu kütüphanenin kültürümüz, kültürümüz içinde rolü nedir diye anladı. Eğitimsel olarak ve e, genel kültür olarak. E, burada bir genel kültür, herkes internet tabii ki kullanıyor ama bir kitabın değeri hala vardır. E, kitap denen şey çok eski bir şey, üç bin dört bin yıllık bir şey. O yüzden onun devam etmesi ve Niksar'da hayal çok gurur duyuyorum. Çok önemli işler yaptı ve yapmaya devam edecek diye düşünüyoruz.
E, Hayal kızımızın da böyle çok <clears throat> güzel bir projesi var. Okumayı sevdirecek, okumayı insanlara benimsetecek, okumanın önemini kavratacak. Bu konuda ilçemizde de çok etkin çalışmalar yaptı ve okulumuzda da yapmış olduğu bu güzel çalışmadan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.
Burası e, seriler, bunlar hep seri.
Hmm.
E, bunları da böyle ortaya koydum çünkü hard